Bir de turşu koyup iyice basarsan iyi olur. Sağ ol.
Tamamdır patron.
Halan nasıl?
İyi, fena değil. Söylesene, kızın nasıl?
Bir tek kaşar mı var?
Evet. Ordunun kızlarını koyuyoruz arasına.
Ordunun.
İyi mi oluyor o?
Ordunun kaşarı meşhurmuş. Biz öyle duyduk, onu bulduk.
Ha. Ha, öyle mi?
Sizin anne tarafı Ordulu mu?
Aynen öyle. Yüzümde maske var, aynen öyle.
Bu bizim depresyon deneyimiz. Bu hayvanlar burada yüzüyor. 15 dakika yüzüyor. Bir tane deney yaptık biz. 13. dakikada bu hayvanı dışarı çıkardık. Bir kuruladık, geri attık suya. Kaç dakika yüzmüştür? 75 dakika yüzüyor arkadaşlar. Umut böyle bir şey. Bir yolu var derseniz eğer aklınızın bir kenarında asla asla kimse sizi pes ettiremez. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
Seni seviyorum. Evet, burada bir deney yapmıştım. Bugün yaptığım deneyi açıklıyorum size. Görmüş olduğunuz gibi buradaki bütün bayan arkadaşların hepsine seni seviyorum dedim. Hiçbirisi kabul etmedi ve her seni seviyorum dediğim gitti.
Sen o hareketi bana mı çekiyorsun lan? Havan kim oğlum? Yukarı bak yukarı. Adam ol.
Size bir mesajım var. Yani biraz sağda iyi durun. Sansürmeyin.
When I popped off, then your girl gave me just a
Yapamazsınız. Oğlunuza o terbiyeyi verecektiniz. Çocuk çocuktur. Senin 25 yaşında kazık kadar oğlun 13 yaşında çocukla yazışamaz. Hala savunma. Bir başın öne eğsin. Bir git özür dile bu aileden. Oğlum yaptı, ben özür dilerim de. Ben özür dilerim de. Dilemem. Dilemiyorsan tamam işte, dilemiyorsan senin gibi annenin de böyle çocuğu derim ben de. Alın yayından.
We've got a lost iPhone. Has somebody lost their iPhone? Someone's calling it. Should I answer it? Can we remix it? Put your phones in the air! 1, 2, 3!
To the front, to the front, let's go now.
Bir söz vardır. Dün artık tarih oldu. Yarın ise bir bilmece. Ama bugün sana hediyedir. Bunun kıymetini bilmek gerekir.
Çünkü insan iki yerde eşit bu hayatta. Biri sokakta, bir de toprak altında.
İstediğimi içerim, istediğimi derim. İstediğimi de vururum. Varsa aranızda buna karşı çıkacak adam, çıksın durdursun.
Eğer parmağınla bir yeri işaret edersen, insanlar işaret ettiğin yere bakar. Ama hayvanlar parmağın kendisine bakar.
Davut! Ya şu Davut'a bir seslensene.
Aldıklarını da balkonda bekle 3 gün. Ay hatta Gürhan, gitmişken aldıklarını da kendinde beklesene. Ben de kafa dinlerim 3 gün.
Vallahi iyi olur. Ben de senin yüzünü görmemiş olurum.
Bak Neco, zaten sahursuzum. Sinirlerim tepemde.
Senin tepen o kadar yüksek değil abi, sıkıntı yok.
Bir gün arabadayız arkadaşımla. O zamanlarki en yakın çocukluk arkadaşım. Bana dedi ki ben aşık oldum. Çok da aşık olan, daha önceden bir şeyler yaşamış biri değil. Ben aşık oldum dedi. Harbi mi ulan aa falan bilmem ne. Benim aşık olduğum kıza aşık olmuş abi.
Sevgiliniz var mı? Yok. Niye yok sizce sevgiliniz?
Kilo aldım biraz.
Ama yine de bence güzelsin. Yani Türkiye şartlarına demek istemiyorum da. Güngören şartlarına. Güngören şartlarına seni de giderim.
Clothes smelling like trees, digging my earth from my
Yok mu lan bu mahallenin namusu?
Hayırdır birader? Tecavüze mi uğradın?
Bark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots.
Beni bozmayanı bozmam ama birisi beni bozmaya veya üstüme çıkmaya çalışırsa o zaman yerin dibine de sokabilirim.
Aynen öyle. Yüzümde maske var, aynen öyle.
Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk da.
Ne?
Ben eve geldim zannediyorum ama güzellik salonuna falan mı geldim acaba? Bir bakayım. Bir de burada güzel biri yok ki. Neyse eve gelmişim.
Anne, Cem Adrian mı ben mi?
Sen tabii ki.
Yavaş yavaş. Arkadaşlar ne oluyor burada? Biraz toplum bilinci olur insanda ya. Çıkar bakayım şu kimlikleri. Çıkar, çıkar. Başkomiserim.
I'm begging, begging you.
Allah Allah. Nerelisin abi? İzmir. He, İzmirliyim. Boyo, Çiğdem, Dolar.
Annem nöbetten gelince de onu korkutacaksın. Ben de çekeceğim bunu.
Ben 7 dolar için böyle salakça şey yapmam. Yürü git lan, manyak mısın nesin ya?
Baba, bu video en az 10 dolar.
Koş getir.
وردي وردي وردي
Bir de en zoru ne? Abi vallahi çok üzüldüm. Bu kadar yıpratma ya kendini.
Karınız korona olsa ona sarılır mıydınız?
Tabii ki de evet.
Siz de öleceksiniz ama.
Zaten ölümüne evlendik ya.
Mal varlıklarınız nelerdir?
Kaç mal varlığı, acılar.
Şu kitabın arkasındaki söze bakar mısın? Çok güzel değil mi?
Vay, çok güzel.
Peki sana ondan daha güzel bir şey göstereyim mi?
Ne? Ya.
Benim en güzel hikayem sensin.
Teşekkür ederim.
Eski sevgililerime Allah rahmet eylesin. Hepsi benim için öldü be.
Hayatımın en kısa dizisi 3 bölümde yayından kalktı. Ama hayatımın en uzun senaryosunu buldum.
Sen benim babam olsan ben seni paralardım be. Sen benim annemin üzerine sağdaki soldaki kadınlarla mesajlaşacaksın. Sen bu tarafı da bir bakıp dinler misin? Daha ne kandilde arayacağım seni ya. Sen benim annemle evliyken gidip annemin prensesim dediği kadınla mesajlaşacaksın. Ötekine internet paketi alacağım diyeceksin. Annemi bıdı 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 yiyeceksin. Parçalarım seni.
Hep mi beni bulur lan? Ne kadar vefasız kadın varsa hepsi mi beni bulur lan? Ne kadar güvendiğim arkadaşım varsa hepsi beni yarı yolda bırakır lan. Hepsi beni satar lan. Her tuttuğum dal benim elimde mi kalacak lan bu hayatta? Hep mi böyle olacak lan? Allah belanızı versin lan sizin. Yazık lan. Günah değil mi lan bana? Ha? Günah değil mi lan bana? Şu bana yaptığınıza bakın lan. Ben kendimden böyle nefret etmek zorunda mıyım lan?
Dinlesene ana, dinlesene baba. Geçen akşam ne oldu hele sorsana. Ne oldu acaba deyip de geçme. Zaplama hemen, başka kanal seçme. Dün akşam disko çıkışına yani evin yolunda. Dazdaklar yine iş başında. Bir elinde cop var, öbür elinde pitbull. Bırak şimdi onu bunu, kaçacak yer bu. Film değil burası gerçek. Almanya bizi ezip geçecek. Süte naz yandı, suyu üfler içeriz. Adımız gurbetçidir, diyar diyar geçeriz. Türkiye yan bakılırsa kendimizden geçeriz. Uzun lafı kısası çalımını. Say my name baby girl, say my name. Say my name, say.
Seven insan karşındaki kişi seni o denli sevmiyorsa kırılıp yıpranıyor. Yani bunu herkes yaşamıştır aslında. Benim de yaşadığım bir dönem oldu. Hani gerçekten karşındaki insan hak ediyorsa bence sevdiğini söylemelisin ve bir insan hak etmiyorsa boşu boşuna kendini hiç yormamalısın.
Bir kadını yakından tanımak istiyorsanız onun karakterine bakın, özel hayatına değil.
Bizden biri ölürse sizden de biri ölür.
Yanlışın var Çolak. Bizden bir kişinin kılına zarar gelirse sizden herkes ölür.
Aynen öyle. Yüzümde maske var, aynen öyle. Ay ya.
Umay Hanım, adınızı neden değiştirdiniz? Gerçek adınız Ümmü'yü kendinize yakıştıramadınız mı?
Tatlım, ben Umay Kara'yım. Kendi adımı kendim koyarım.
Aynen öyle. Yüzümde maske var, aynen öyle.
Bebeğim, sen bensiz de yaşarsın dedin ama.
A. Zeki Müren, B. Türkan Şoray, C. Madonna, D. Gandhi.
İki şık arasında gidip geliyorum.
Tamam lan. O iki şıkkı atıyorum. C. Madonna gitti, D. Gandhi gitti.
Benim şıklar gitti ya.
Hadi oyna.
Bir adam bir kadına şiir okuyorsa muhtemelen aşıktır.
Sen de bana okudun.
Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile, seher vakti bir güzele vuruldum.
Bora, sirke işine girdin herhalde.
Ne diyorsun be?
Hayır, suratın sirke satıyordu ondan diyorum.
Sana ne ya? Sen eğlenmene baksana. Zaten ayda yılda bir kere geliyorsundur sen böyle yerlere. Maalesef damsız almıyorlar.
Dam dediğin İskambil'de olur kardeş. Bizde kadına kadın derler. Biz öyle senin gibi kadınları giriş kartı olarak kullanmayız.
Hayatım, şimdi sana bir sorum olacak, tüm samimiyetinle cevap ver. Türk kızları mı Ruslar mı? Niye düşünmedin hiç?
Haşa Cenab-ı Allah bana dese ki kulum senin gözünü açıyorum 5 dakikalığına. Herhangi bir görmek istediğin şeyi göreceksin ama sonrasında kapatacağım o gözü tekrar. Dese mesela o 5 dakika süre boyunca annemin yüzüne bakmayı isterdim.
Aklım gözlerinde yaralı, sözlerinde.
Sanat için soyunur musunuz?
Ya soyunurum da sanata bir faydası olmaz.
Evet. Sen soyunursan sanat olur mu ondan emin değilim.
Biliyor musun? Ben güzel bir kız gördüğüm zaman konuşmayı unutuyorum ya.
Ha bayağı susacağız yani.
Ne susmasa sabaha kadar konuşacağız.
Yalancı varımsın, olmaz yalancı varımsın.
Geçen gün bir arkadaşım var, karısını aldatıyordu. Gittim karısına dedim ki bu dedim seni aldatıyor dedim.
Ee?
Boşandılar.
Sen üşümüyor musun?
Yo, ben o defteri kapattım. Bundan sonra her mevsim benim için yaz.
Bu et kaç saatte fırında kaldı?
2,5 saat.
2,5 saat bunu attınız fırında.
Evet.
Ne yaptınız? Seda Hanım'la kahve mi içtiniz?
Ne yapacaktım? Ben de fırına beraber mi girecektim?
Hanımefendi, son 5 yıldır gördüğüm en güzel kadınsınız.
Hanımefendi, son 5 yıldır gördüğüm tek kadınsınız.
Hanımefendi, gördüğüm tek kadınsınız. Hanımefendi, kadınsınız.
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Akıllı ol Memati.
Diyelim ki olmuyorum. Ne olacak?
Keserim seni.
Sen benim kılımı bile kesemezsin İzmarit.
Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots.